Merhaba arkadaşlar. Bugün mercimek ekmeği yapıyoruz. Evet, çok sağlıklı bir ekmek yapıyoruz. Bu ekmek kilo aldırmıyor. Hadi başlayalım. Bir su bardağı mercimek. Sıcak suyla ısladım. Yaklaşık yarım saat dinlendirdim. Mercimeklerim yumuşadı ve şişti. Şimdi bunları robottan çekeceğim. Şimdi mercimeğime 2 tane yumurta koyuyorum. 4 yemek kaşığı zeytinyağı. 1 sürme çay kaşığı karbonat. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 1 paket kabartma tozu. 1 çay bardağı yoğurt ekliyorum. Oy. Şimdi bunları güzelce çekelim. Şimdi diğer malzemelerle birleştirmek için bu kaba aktarıyorum. İçerisine dereotumu, peynirimi ekledim. Siz evinizdeki peyniri ya da lor peyniri kullanabilirsiniz. Ben tulum peyniriyle çökelek kullandım. 1 yemek kaşığı çörek otu ekliyorum. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırdım. Birbirine harmanlandı malzemeler. Yağladım. 22 22 ölçülerinde borcamıma harcımı dökeceğim. Şimdi üzerine susam ekliyorum. 180 derece fırında kızarana kadar pişmeye gidiyor. Piştikten sonra görüşürüz.